Başkent Postası T V'nin kıymetli izleyicileri, Cumhur Haber Ajansı ve Başkent Postası T V olarak Altınpark'tayız. Şanlıurfa ve Adıyaman günlerindeyiz. Turna Organizasyon Şanlıurfa ve Adıyaman günlerini Ankara'da vatandaşlara tanıtıyor. Güzellikler var, standlar var. Biz de sizlere bu güzellikleri aktarmaya devam ediyoruz.
Geldiniz, nereye gittiniz?
Evet, döner kesiyorsunuz.
Evet.
Düşünceleri alalım.
Düşünen biz kendimiz Urfa'dan geliyoruz. Ankara'ya herkesi bekliyoruz. Urfa döneri. Odunu bekledik, attık ateşe, dönerimizi kesmeye devam ediyoruz.
Şimdi Urfa döneri.
Urfa döneri, kendim Urfalıyım. Ankara'ya geldik, herkesi bekliyoruz.
Meşhur bademli kurabiye, bakalım neler anlatacaklar. Harika bir kurabiye verecek. Sizler için tatacağız. Efendim neler var burada? Bademli kurabiye, stand kurmuşsunuz. Evet. Nasıl gidiyor?
Ee, iyi çok şükür halkın e, bu organik yaptığımız için bu kurabiyeyi biliyorlar artık. Ee, şekersiz bir kurabiye. Kurabiyeden bahsedeyim önce. Badem unundan, badem parçacıklarından, tereyağından ve elma konsantresinden oluşuyor. Ee, biz EcoTime Organik firmasıyız. Ee, aslen Malatya firmasıyız. Şu anda İstanbul'da faaliyet gösteriyoruz. Bu Malatya yöresine ait bir kurabiye. Ee, geleneksel yöntemden uzaklaştırıp bunu modernize hale getirdik. Ee, tamamen organik, diyabet hastalarının yiyebileceği, diyet yapanların yiyebileceği ve tatlı ihtiyacını karşılayabileceği sağlıklı bir atıştırmalık. Ee, bunun kargosunu yapmak biraz zor. Un kurabiyelerinde genelde böyle bir durum vardır. Biz hem burada sıcak sıcak pişirip insanlara kurabiyemizi tanıtıyoruz. Sağlıklı bir atıştırmalık olarak yeni bir alternatif sunuyoruz. Ee, yani şu an halkın tepkisi çok güzel. Biz memnunuz. Yaptığımız işte gurur duyuyoruz.
Vatandaş bunu isterse kargoyla siz teslim mi ediyorsunuz? Üretim günlük mü?
Günlük e, biz Ankara'da iki noktada satışımız mevcut aslında. Her hafta pazar günü sabah yedi ile öğlen iki arasında Ayrancı ve Çayyolu pazarlarında organik pazarlar kuruluyor. Ee, bizim altmışın üzerinde organik ekmeğimiz, glutensiz pastamız, kekimiz, kurabiyelerimiz, krakerlerimiz, e, altmışın üzerinde dediğim gibi ekmek çeşitimiz ve kurabiyelerimiz orada oluyorlar. E, firmamızı arayıp mesela Ankara'da biz pazar günü Ayrancı pazarından iki kilo kurabiye istiyoruz, Malatya kurabiyesi almak istiyoruz derlerse taze taze kurabiyelerini alabilirler. Hatta şöyle bir durum var. E, kurabiyenin içerisinde hayvansal bir katkı yok. E, süt ve yumurta gibi. Bayatlamasını sağlayacak bir unsur olmadığı için bu kurabiye altı ay boyunca rahatlıkla muhafaza edilebilir.
Hoş geldiniz ilk önce.
Sağ olun. Adıyaman kavurması, daha doğrusu Adıyaman saç tavası. Bu sebzeli oluyor. Ee, içinde e, kapya biber, yeşil biber, sarımsak ve sadece e, kimyon ve karabiber atılıyor. Başka e, baharat girmiyor içine. Bir de e, kuyruk yağı.
Adıyaman'a özel bir yemek.
Tabii Adıyaman özeldir. Diğerlerde de mesela sade yaparlar kavurmayı. Kavurma sade olur normalde. Ama bu Adıyaman'a özgü olduğu için sebzelidir yani.
Fuarda vatandaşın tepkisi nasıl oldu? Tattılar mı? Bunu tanıtabildik mi?
Vallahi ben e, iki, üçüncü günümüz olacak. Dün de iki e, saç bitirdim. Ondan önceki gün de iki saç bitirdim. Bugün e, daha şimdi vurdum. Bayağı gitti yani.
Güzel her şey. Beğendik. Uygun fiyatlar.
Evet, satışlar nasıl? Nasıl buldu vatandaşın ilgisi?
Gayet satışlar gayet iyi gidiyor Adıyaman Urfa günlerimizde. Ee, satışlar bayağı iyi gidiyor. Genelde e, öğlenden sonra işler e, açılıyor. Şu anda yavaş yavaş geliyor millet buraya. Akşam saat gece on bire kadar e, yoğunluk, hiç durmak yok, oturmak yok. Sağ olsun ilgi çok. Urfalılar, Adıyamanlar, Ankaralılar buraya gelip ilgi gösteriyorlar.
Nasıl bulduk Adıyaman, Şanlıurfa ürünler?
Ya güzel güzel. Güzel.
Üstadım, baharatlar, güzel kokular geliyor. Ne ürünleri var? Ne nasıl bulduk burayı? Vatandaş nasıl ilgisi?
Aynen efendim. Baharatlarımız tamamıyla doğal yöresel ürünler. Gaziantep'ten katılıyoruz. Siz değerli Ankaralılara, başkentimize hizmetimiz için buradayız. Yöresel ürünlerimizi burada pazarlıyoruz, satıyoruz. İşte ee, çeşitlerimiz mevcut. Kurutmalıklarımız annelerimizin, analarımızın, ablalarımızın yapmış olduğu kurutmalıklar. Bunları Gaziantep'ten derleyip toplayıp Ankara halkımıza getiriyoruz. E, baharat çeşitlerimizde yine e, biberlerde tatlı, acı, işte isot biberimiz olsun, Osmanlı baharatımız olsun, karabiberlerimiz olsun, kekiklerimiz olsun, sumaklarımız olsun, nar ekşilerimiz olsun, tamamıyla el yapımı, göz nuru bunlar. Emek.
Bölgeye bir koku saçmışsınız. Güzel bir koku geliyor girer girmez.
Kesinlikle. Bunun sebebi şudur, tamamıyla doğal, doğal ürünlerin olması, el yapımı olması özellikle. Bunları işte buraya getirdik ki siz değerli vatandaşlarımız bu doğal lezzetlerden, doğal tatlardan faydalansın istedik. Ankara'mızda da böyle bir hizmetimiz var. Gelirlerse şey başında da burada da kendilerine ikramda da bulunuruz. Fiyatlarda da ikram ederiz. Sizin gibi değerli basınlar da buraya gelip bizi tanıttığı için, bizleri dikkate aldığı için ayrıca teşekkür ederiz.
Ee, salçalarımız yine gün kurusu Gaziantep'ten acı biber salçalarımız, domates salçalarımız yine el yapımı. Bunlar emektir. Bunlar buraya getirmiş olduğumuz hizmetler içerisinde yani e, annelerimizin, ablalarımızın emekleri burada.
Her şeyin organiği ve doğalı diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yine Antep fıstığımız, taze Antep fıstığımız dalından toplanıp geldi buraya.
Te-
Yine dediğim gibi halkımız gelsin taze taze yerinde yesin.
İçli köfte yapıyorum. İçini hazırlıyoruz kendimiz. Dışını bulgurla yapıyoruz. İçini kıymayla yapıyoruz. Kızartıyoruz. Müşteriye sıcak sıcak te- ikram ediyoruz.
Kaçta başladık? Satışlar devam ediyor mu? Bu ikinci tepsi mi?
Çok tepsi yaptım abicim bugün. Sabah saat onda başlıyoruz. Akşam ona devam ediyoruz.
Kaç tane böyle imalat günde kaç tane yapabiliyorsun?
dört yüz dört yüz elli tane yapabiliyorum.
Üstadım içli köfte kızartılıyor. İmalata sorduk. Günde dört yüz dört yüz elli tane dedi.
Evet abi.
Bir de satışı, siz burada mutfaktasınız. Bir de size soralım, nasıl gidiyor?
Yani satışlar genelde iyi gidiyor abi. Özellikle öğle vakitleri ve akşam vakitleri çok fazla satış oluyor. elli liradan veriyoruz tanesine. Onun dışında kızartıp koyuyoruz, diziyoruz, veriyoruz.
Şanlıurfa Adıyaman günleri, vatandaş nasıl buldu burayı? Yoğunluk nasıl? Müşteri nasıl?
Yani yoğunluk sabahları genelde olmuyor. Erken o yüzden gelmiyoruz. on civarı geliyoruz. İşli köfte yapmaya başlıyoruz. Ama dediğim gibi akşamları yapılıyor. Müşteriler de genelde A V M'de işte satış yapılıyor ya kıyafet fuar günleri. Fuar günleri için buralara geliyorlar. Hani bu tarafa da uğruyorlar sesten kaynaklı. Geliyorlar, bakıyorlar, yemeğini yiyip gidiyorlar geri.
Yok yok. Bize lazım bir şey yok. Biz yani olsa da olur, olmasa da olur.
Teyzeme satıyorum. Anneme satıyorum senin. Yemek için değil bu para. Evde bulgur var, ben bulgur aldım. Bunları ben kendim satıyorum.
Yesin de alalım. Al arkadaşım, dolasın da. beş kilo yedi yüz elli abi. on iki bir buçuk. Kooperatif ya, faturalı. Ya. Hanımefendi hoş geldiniz.
Ablama tutalım mikrofonu, konuşsun ablam. Ablam nasıl satışlar?
Satışlar e, başlayacak inşallah. Yani birazdan başlar.
Kaç çeşit burada, kaç tepsi var?
Valla burada e, otuz tepsi, otuz çeşit yani.
Fıstıklı herhalde, başka sarma.
Fıstıklı, e, sarı burma, cevizli.
Üstadım kolay gelsin, ne yapıyoruz?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz kardeşim. Şu anda orijinal susamdan, ham susamdan tahin çekiyoruz. Çektiğimiz tahin Antalya Manavgat susamı. Kendi susamımızdan kendi tahinimizi çekiyoruz. Dönüyoruz. Karşıda çırpma makinamız var. Çırpma makinamızda sadece ve sadece ağaç kökü çöven ve keçi boynuzu özünden helva yapıyoruz. İçerisinde kesinlikle şeker, katkı maddesi yok. Ağaç kökü çöven, bol miktarda tahin, bol miktarda keçi boynuzu özünden helva yapıyoruz. En kötü, en eskimiş, en bayat ürün standta iki saatlik ürün.
Çok iddialısın.
Öyle e, gelip de e, helvamızın tadına bakıp da şuradan bana ver demeyen müşterimiz yok. Helvaya küsenleri de tekrardan helvayla barıştırıyoruz.
Evet, Kayseri sucuklarını çekmiyorsunuz mu? Çekelim. Geldik.
Benim tabii yani bak özel olarak geldik buraya, özel çağrıldık, buraya geldik.
Nasıl gidiyor satışlar? Evet.
Biz imalat fiyatına Kayseri sucuklarını satıyoruz, veriyoruz.
Evet.
Hani tanıtım için, yani burada nasıl bir ürün satıldığını, nasıl bir e, sucuk olduğunu görme, görüp bilmeleri açısından, ama alan insanlar, bakın
Ablama bir soralım hemen.
Çok güzel.
Tadıyorsunuz.
Zaten ben Yozgatlıyım. Kayseri'nin hemşeri sayılırız. Afyon'dan önce Kayseri vardı tabii ki.
Lezzet nasıl Kayseri sucuğu?
Çok güzel.
size de verelim. Ya size şöyle
Bizim bizim kameraman arkadaşa tutalım. O biraz gur, gur, gurmedir, ona tutalım biz.
tutalım mı? <laughs> Yok yok öyle değil.
Ondan da bir not alalım.
Efendim?
Hangi kanal bu?
Satışlar nasıl?
Başkent.
Ha?
Mikrofonda yazıyor efendim. Cumhur Haber Ajansı, Başkent Postası.
Ha, tamam.
Şimdi şöyle e, satışlar bilen insanlar zaten gelip tamamen alıyor. Biz bir de Türkiye'nin dört bir yanına kargo yaptığımız için Kayseri sucuklarının e, şunu söyleyeyim. Alan insanlar mesela dün ve evveli gün gelip böyle değil yani bir tane bir tane değil, yarım yarım değil, üçer beşer kilo alıp dolaba koyacaklar. Dolapta kalacak, bir sene yiyecek. Olay bu. Ama sucuk yani evet. Bunda yok, evet.
Kameraman arkadaş sucuğu okeyledi.
Anladı.
Sucuğu biliyorum dedi. İyi bir gurme.
Ama ama şimdi diğer e, sucuklar gibi değil.
Biz de ona verdik.
Bu sucuk gerçekten de gelip baksınlar buraya, görsünler, nasıl bir ürün olduğunu bilsinler, ondan sonra alsınlar. Ve bir tek benden de değil. Orada bak, bana diyorlar ki ya buradan aldığımız e, sucuğu tadına bakıyoruz iyi ama eve götürüyoruz sucuk sucuk değil. Aynı sucuk değil. Ben de şunu söylüyorum. Bak ablacığım haklısın, doğru. Ama ben benim evladım yiyorsa, benim çoluğum çocuğum ve ben kendim yiyorsam satarım. Benim çoluğum çocuğum ve kendim yemiyorsam o bir namussuzluktur.
Nasıl oluyor eve gidince değişiyor sucuk?
Bilmiyorum yani şimdi ondan sonra ben şunu yapmaya çalıştım. Misal atıyorum, versene bir tanesini abi.
Bir tanesini ver. Şunu aldı değil mi bir müşterimiz? Buradan hemen bir dilim kesip ondan sonra beğeniyorsanız alın. Beğenmiyorsanız şimdi bir de damak tadı şey damak şeyliği falan var insanların tabii. Bir dilim kesiyoruz. Aa çok güzel. Tamam hemen ver oradan üç beş tane daha. Aynı şekilde yapıp böyle bu şekilde veriyorum sucukları. Garantili e, kartımızı veriyoruz. Telefonumu veriyorum. Her yönden garanti verip ondan sonra gönderiyorum sucukları.
Üstadım nasıl gidiyor satışlar?
Abi çok şükür Ankara beklediğimiz yine her zamanki gibi harika. Gelmeyen arkadaşları da misafirlerimizi de bekliyoruz. Altınpark'tayız her zamanki olduğu gibi.
Çiğ köfte, içli köfte, ürünler el yapımı mı? Siz mi uğraşıyorsunuz?
İçli köfteyi burada kendimiz yapıyoruz. Çiğ köfteyi de kendimiz yapıyoruz. Ee, burada yetiştiremediğimiz için e, buraya hazır getiriyoruz. Ama içli köfteyi burada ablalarımız kendimiz taze taze yapıyoruz abi.
İyi bir çiğ köfte nasıl olmalı?
Abi iyi bir çiğ köfte iyi bir isotlu olmalı. Ee, onun dışında gerisi teferruat abi.
Evet.
Evet, standı neler satıyoruz? Vatandaş geldi, nasıl bulduk burayı?
Burayı çok güzel bulduk. Genelde fuarlarımız Ankara'da, talep üzerine geliyoruz. Her zaman da yerimiz burada. Köyde doğal olarak ürettiğimiz sabunlarımız mevcut. Kesme sabunlar.
Nerede üretiliyor? Hangi köyde?
Bunlar Aydın'ın Koçarlı ilçesinde üretiliyor. Zeytinyağlarımız da Astis Tarım Kooperatifi'nindir. E Y T Tarım'ın. Zeytinyağını da uygun fiyata veriyoruz. bin liraya düşürdük. İki tane alanları bir buçuk yaptık. Zeytini de yağlı sele zeytini. Hem tazedir hem güzel. O da yüz elli lira yaptık abi.
Evet, ne ikram ettik? Kahve nasıl kahve bu ortamı?
Mardin, Mardin'in meşhur dibek kahvesi bu.
Mardin dibi.
Mardin'imizin evet Mardin dibek kahvesi. Sade yedi çeşit karışımdan oluşuyor kahvemiz.
Evet, nasıl bulduk vatandaşı? Kahveye ilgi nasıl?
Kahveye ilgimiz gayet güzel. Bilmedikleri değişik farklı bir tat olduğu için yoğun ilgi gösteriyorlar.
Evet, vatandaş geliyor, kahve alıyor. Çeşit de görüyorum, biraz farklı çeşitler de var.
Evet, çay çeşitlerimiz de var, kahve çeşitlerimiz de var. Mardin'imizin meşhur badem şekeri, meşhurdur, mavi şeker diye geçer Mardin'de.
Mardin'den mi geldi bu standımız?
Evet, Mardin'den geldi.
Yani Şanlıurfa ağırlıklı bir durumdayız. Adıyaman, Mardin stand da var.
Mardin'de evet, sade Mardin günleri yapmadıkları için böyle biz aralara katılıyoruz.
Bu makine var, şeker aşağı dökülüyor. Neler oluyor burada?
Bunun öncelikle şekeri kaynatıyoruz. İçine bunun rengi şöyle gördüğünüz gibi maviliğini lahor kökü veriyor. Şekeri böyle su haline getirdikten sonra içine lahor kökü dediğimiz şeyi atıyoruz ve yavaş yavaş döküyoruz.
Ne kadar zamanda eriyor, nasıl oluyor?
Nasıl yani?
Döktün içine, sonraki süreç?
Sonraki süreç o kendi kendine şekeri kaplıyor. Alttaki ateşi sayesinde sıcak onu şekeri kaplatıyor ve böyle gittikçe kalınlaşıyor. Kalınlaştıktan sonra belli bir dereceye geldiğinde bunu çıkartıyoruz ve böyle insanlara sunuyoruz.
Mardin'den mi geldin sen?
Evet.
Hangi ilçesi, neresi?
Artuklu merkez.
Evet, bir de oranın tabii bu kolonyalarımız da var değil mi?
Evet, kolonyalarımız da var şöyle. Mardin'imize özgür safran çiçeği kolonyası. Bu Mardin'de tek var. Mardin'deki safran çiçeğinden yapılıyor.
Evet, özel safrandan Mardin Artuk.
Hı hı, evet. Mardin'in şöyle, Mardin'in özel bademi de var. Bu Mardin'in özel bademi. Buna Mardin'de tek farkı daha bademlerden daha lezzetli ve daha büyük olması. Normal diğer bademler bundan çok daha küçük.
Fatih, seni burada çok seviyorlar. Bu standlar çok seviyor. Buranın, bu fuarın yıldızı sensin herhalde.
Öyle denebilir.
Okul var mı? Eğitim var mı Fatih? Kaçıncı sınıf?
Var. Altıncı sınıf. Notlar takdir, notlar iyi.
Evet. Komşu standlardan da istekler var sana.
Hem <laughs> komşu tatlar da beğeniyor bizleri.
Kahve güzel.
Efendim, Dibek kahvesi Mardin nasıl lezzeti?
Güzel güzel.
Farklılık ne?
Yani tam kıvamında yapılmış. Normal. Güzel yani, hoşuma gitti benim.
Beyefendi, Dibek kahvesi tattınız. Almaya da karar verdiniz herhalde. Nasıl buldunuz?
Ben, ben içmedim kardeşim.
Nasıl lezzet efendim?
Çok güzel. Çok güzel, beğendim.
Lezzetli buluyor vatandaş. Fatih de burada ürünlerini satmaya devam ediyor. Efendim geziyorsunuz. Neler gördük? Nasıl bulduk?
Çok güzel gerçekten, Ankara'mızın da böyle bir fuara ihtiyacı var. Geziyoruz, görüyoruz. Özellikle tatile gidemeyen insanlar için. Bir de bayramlarda böyle alışveriş yapıyoruz. Genelde bayramda da fuarlar oluyor ama bugün de olması çok iyi oldu. Böyle yazın indirimler oluyor. Bir de gerçekten organik ürünler de bulabiliyoruz. Birçok şey bulabiliyoruz. O yüzden mutluyuz. İyi ki böyle alışveriş fuarları var Ankara'mızda. Ee, teşekkür ediyoruz.
Evet, özel Çankırı tuzu da gelmiş. Burada vatandaşın ilgisi var. Çankırı'dan tuz önemli.
Aldım marka bakmıyorum faturasına. Adı Katarina verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Birisi Nişantaşı yönü verdi kasa. Müziği bir cinsiyetçi bulmuş. Bakmamış bana hoş bakarsın söyle kaç paraya. Tanıştım bebekte adı Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex yap piyasayı taşa. İnan uğraşmam uğraşma bunu not et. Yaptım rap no cap gezdim Calvin Klein Gamet.
Ben ne diyeyim abi?
Manita Latin saçı platin gel beni.
Kuvvet doğuyor. Yok ya. Sokakta eller morardı şimdi, çok şükür karnım doyuyor. Yok ya. Dostlarım hepsi voltada, onlar WhatsApp'tan beni arıyor. Yok ya. Çevirme memur tanıyor, polis soru soruyor, o da beni bul. İstanbul ama her güne trafik sıkıntı patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak. Senden de ben İstanbul üç Bodrum'da çekemem desin oradan kaldıralım. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. İstanbul dokuz Bodrum'da çekemem desin oradan kaldıralım. Tişört A yedi yanımda R yedi, sorun yok kayacağız iki.
Siz mi ürettiniz? Nasıl buldunuz burayı?
Kendi el işi ürünlerim. Bu işleri nasıl satabileceğimi ararken buradaki abilerle tanıştım. Onların vasıtasıyla buradayım şu anda.
Burada kendiniz boncukları alıyorsunuz, ürünleri alıyorsunuz. Evde mi yapıyorsunuz?
Tamamen evde kendim üretiyorum, kendim yapıyorum. Burada da satıp
Vatandaşın buradaki katılımı, kalabalık, müşteri açısından nasıl bulduk?
pek fazla değil diyeyim. Daha fazla olursa, daha yoğun olursa benim için de diğer arkadaşlar için de iyi olur.
Okullara da çok az kaldı. Neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Şu okulla dönüş olarak çok eğleniyoruz. Çok mutluyum. Luna Park'ta falan oynayacağız. Güzel güzel yemekler yiyoruz. Öyle.
He, okula dönmek için heyecanlıyım. Okulu özledik açıkçası. Burası çok eğlenceli bir yer bence. Luna Park'taki oyuncaklar güzel.
Evet. Ne söylemek istersin burayla alakalı?
Ee, bura- burayı yapmak için düşünen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size başarılar diliyoruz okulda ve eğitim hayatınızda.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet. Efendim Turna Organizasyon Recep Bey ile beraberiz. Adıyaman ve Şanlıurfa günleri Altınpark'ta bir hayli kalabalık. Standlardan görüş aldık. Vatandaşlardan görüş aldık. Tabii organizasyonun sahibine de mikrofon tutmak gerekiyor. Recep Bey hayırlı uğurlu olsun. Bir hayli kalabalık.
Evet, teşekkür ediyoruz. Geçen sefer de Antep yemek şenliğini yaptık. Bu sene bu sefer de bir ay sonra Adıyaman Şanlıurfa yemek şenliğini yapıyoruz. Evet, iyi bir talep var, iyi bir yorum var. İnsanlar memnun.
Birçok katılımcıyla da görüştük. Vatandaşlarla da görüştük. Bundan sonra hedefleriniz ne? Turna Organizasyon Ankara'da mı olacak? Başka illerde de göreceğiz mi?
Başka illere sürekli çıkıyoruz zaten. yirmi iki senedir bu işi yapıyoruz biz. Sürekli farklı farklı illerde yaptığımız için bu sene Ankara kendimize kale olarak seçtik. Ayın on sekiz yirmi iki arası Eylül Doğu ve Güneydoğu yapacağız burada inşallah. Orada da bütün vatandaşlarımızı memnun etmek için çaba göstereceğiz.
Efendim vatandaşlar geliyor, geziyor, ürünleri de gördüler. Buradaki e, yani başka bir şey vatandaşın gelmesi için, çekilmesi için kafanızda planlar, projeler vardır. Siz bir hayli çalışan da bir insansınız bu konularda. Fuar ve organizasyonculara, ekibinize neler öneriyorsunuz?
Ya şimdi bu işin bir özelliği, en büyük özelliklerden bir tanesi insanın gelip ve ailesiyle, çocuklarıyla huzurlu ve mutluluk için eğleneceği bir, bir ortam sunuyoruz burada. Şimdi okullar tatil olduğu için o çocuklar için bir şeyler yapamıyoruz ama çocuk salonları koyuyoruz ama inşallah okulun açılmasıyla B bloğda sirk bölümü, çocuklar için eğlence bölümü aktivitelerle inşallah burada
Bu müjdeleri de almış olduk.
alınacak, alacağız.
Efendim başarılar, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de size sağ olun. Teşekkür ederiz.